Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan hiç görmediğiniz Seyran'la Ferit'in yepyeni kamera arkası fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor arkadaşlar? Herkese şok eden yepyeni özel kamera arkası fotoğraflarını sizlere de bölüşmekteyim. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan setten en özel kareleri sizlere de bölüşüyorum. Setten sonra çekilen en özel kamera arkası fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Setimizin en özel fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Hiç görmediğiniz en özel fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni güzel fotoğraflarımız gelecek.